Afet ve acil durumlara müdahalede TAMP dönemi başladı. TAMP, Türkiye Afet Müdahale Planı'yla artık afet ve acil durumlara çok daha hazırız. TAMP, Türkiye'de yaşanabilecek her tür ve ölçekteki afet ve acil durumlara etkin müdahale için görev alacak kamu kurumları, özel sektör, sivil toplum kuruluşları ve gerçek kişileri kapsıyor. Entegre planlama yaklaşımı ve modüler yapısıyla afet sırasındaki operasyon risklerini en aza indirecek bir sistem. Başbakanlık AFAD koordinasyonunda birlikte çalışabilirliğin ön planda olduğu TAMP'la eşgüdüm halinde çalışan ana çözüm ortakları, merkezde İçişleri, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme, Sağlık, Enerji ve Tabii Kaynaklar, Çevre ve Şehircilik, Aile ve Sosyal Politikalar, Gıda, Tarım ve Hayvancılık, Maliye Bakanlıklarıyla Türk Kızılayı. İllerde ise İl Afet Müdahale Planı kapsamında Valilik İl Afet ve Acil Durum Müdürlükleri koordinasyonunda aynı kurumların taşra teşkilatları. TAMP'la herhangi bir afet anında kimin ne yapacağı ve müdahalenin nasıl bir organizasyon içinde yapılacağı şimdiden belirlenmiş durumda. Müdahalede yürütülen hizmetlerin niteliğine göre oluşturulan yirmi sekiz hizmet grubu bulunuyor. TAMP, deprem, sel, heyelan, çığ, yangın, endüstriyel kazalar ve toplu nüfus hareketleri gibi afet ve acil durumlara müdahalede görev alacak hizmet grupları ve koordinasyon birimlerinin rollerini, görev ve sorumluluklarını uzmanlık alanlarına uygun bir biçimde tanımlıyor, afet öncesi, sırası ve sonrasındaki müdahale planlamasının temel prensiplerini belirliyor. TAMP'ın bilişim altyapısı olan Afet Yönetimi ve Karar Destek Sistemi A İ D E S, müdahalede görevli olan tüm kurum ve kuruluşların talep ve kaynak yönetimi yapabileceği, oluşturduğu iletişim ağı sayesinde ortak karar destek mekanizmalarıyla daha hızlı koordinasyona imkan sağlayan web tabanlı bir bilgi sistemi. TAMP'ı destekleyen unsurlardan biri de afet anında ihtiyaç duyulacak geçici barınma malzemelerinin gerekli yerlere zamanında ulaşabilmesi için Türkiye çapında kurulan yirmi iki lojistik merkez. Lojistik merkezlerden bir tır dakikalar içinde yüklenerek yola çıkabiliyor, malzemeler uzaktan takip ve kontrol edilebiliyor. Sistemin işlerliği ve toplumsal farkındalığı artırmak için tüm Türkiye'de düzenli olarak her seviyede eğitim ve tatbikatlar düzenleniyor. Her türlü afet ve acil durum için hızlı, etkili ve kapsamlı bir müdahale organizasyonu oluşturan Türkiye Afet Müdahale Planı'yla daha kısa zamanda, daha geniş alanda daha çok hayat kurtarılacak. Kaynakların etkin kullanımıyla müdahale çalışmaları hızlı bir şekilde gerçekleştirilecek. Ekonomik ve sosyal kayıplar en aza indirilecek. Kesintiye uğrayan yaşam faaliyetleri en kısa sürede normale dönecek. Türkiye Afet Müdahale Planı'yla afet ve acil durumlara artık daha hazır.